Evet, herkese G T A San Andreas'ın kırk üçüncü bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün kaldığımız yerden G T A San Andreas'a devam ediyoruz. Şimdi geçen bölümü hatırlarsanız kardeşimiz Sweet'i hapishaneden almıştık. Ve onu zengin olduğumuz malikaneye götürecektik. Fakat o bize dedi ki mahalle unutulmaz kardeşim dedi, ailemizi unutmayalım dedi. Grove Street'e geri dönelim dedi. Bir geldik baktık her yer ballalar, her yer hırsızlar. Önce kendi mahallemizi aldık. Orada da kalmıştık en son. Şimdi kaldığımız yerden G T A San Andreas'a devam ediyoruz. B DUP'ı darp etme isimli görevle.
Just a little bit of party.
Bu B Dup,
I heard you was down, so I got a gift from B-Dup.
bu k-, kokain satan,
Come on now, I can't do that.
Come on, sweet, come on.
bu uyuşturucu satanların şeyi işte başı.
Make sure you enjoy this. This is a rich man's high. All the players are doing it. I know you're gonna enjoy this pain away.
Çekme Sweet, yapma. Yapma kardeşim.
Oh, yeah?
Yapma.
Oh, what the hell you doing?
Shit.
Orospu. Çık git lan.
And everything is K, K, K. And I just want to see what's so good.
Ha bak kokainmiş harbiden de. Yanlış olur diye kokain demedim de kokainmiş harbiden.
What's wrong with you, man?
Man, this shit already destroyed the whole hood. I, I might as well let it destroy me, too.
Man, you don't need that shit, Sweet.
What do you know about this? This is what it boils down to now.
Come on, sweet, soak the smoke.
Sen kimsin bacım?
Man, that shit steal your heart. You can't see that? This bitch talk nice to you and this what you do?
Oh, fuck.
You're gonna have to deal with B-Dup.
What? Beat up. We can handle that shit right now then.
Ow! Get your hands off me.
Get your ass out of here.
Çık git lan buradan.
Bitch.
Tamam şimdi B Dup'ın evine gideceğiz. Gel bakalım Sweet.
What are you thinking back there, bruh?
I'm tired, man.
Otobüse gidelim.
Real tired. Tired of putting in the work and still shit don't get better. Tired of seeing my family fall apart.
Gel bin bin.
Sweet, man, you got more heart than that. Sure, things are screwed up now, but we finna turn a corner, man. The day is coming when the Johnson family will be at the top, and it's coming real soon.
I hear you, C J. You're there for us. I know that.
Cool, baby, cool.
Aynen öyle kardeşim. Kendini salma. Devam böyle. Hadi bakalım. Geldik köpeğin yanına. Selamünaleyküm reis.
Hey, beat up. Open up.
Beat up!
Hey, open the door, punk.
Fool!
Yo, Dup ain't here. Moved out a while back.
Şerefsiz parayı
Where'd he go, dickhead?
Yo, yo, yo!
bulunca başka yere taşınmış.
Messing up a cat's colors, dude!
Speak up, fool.
Yo, I got, I got something, a little something, just what you need.
And I don't want none of that shit. I'll split your wig right now.
No, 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 no!
Hey, Sweet, no, you tripping, you tripping, man.
No!
Come on, put the gun down. He a basehead, man.
Shit, he wearing family colors. That's supposed to make him somebody.
Look, fool. Tell us where Beat Up is, and we outta here.
He live over on Glen Parkway. His boy always there. Give a cat what he needs.
Lucky.
Geri zekalı. Hadi bakalım.
Don't push me.
Glen Parkı'na git. Gel Sweet.
Oh, man, Glen Park.
Heart of Kilo Trey's country.
Fuck it, I'm down. And that fool had it coming too long. We'll take the whole neighborhood apart.
Yeah, let's roll.
Köpekler. Hepiniz öleceksiniz oğlum. Hepiniz. Burada bir tane ballas kalmayacak. Ballaların sonunu getireceğiz. Aa bak. Ballalara saldır ve bölgeyi ele geçir. Allah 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 Allah.
Get those ballers hard.
Siz kimsiniz oğlum?
Johnson boys rolling through.
Vur la, vursana Sweet şunu. Heh. Şimdi arkamızdan gelmesinler diye şu tarafa bakalım. Tamam, buradan geldiler. Siz kimsiniz oğlum?
Silence.
Polis ne alaka?
Show them morons what the families is.
C J, get the ring.
Araba mı geliyor? E araba ne olacak? Allah Allah, neresine sıkıyorum ben adamın acaba? Veya ölmüşlerdir de haberi yoktur. Neyse.
You wanna get ventilated, huh? Fools.
Aa, ölüyorum. Sweet hadi Sweet. Boş yapma. Vur şunları.
Oh!
Tamam, bu da gitti. İkinci dalgadan nasıl açıktık? Şimdi son dalga geliyor. Hadi bakalım. Şu canı alalım da.
Hey, give me that paper. Hey, what you waiting around for?
Tamam. Hop, bu mahalle artık benimdir kardeşim, hadi. Hadi Allah'a emanet olun. Sweet geldim. Geldim Sweet. Heh. Evet şimdi. Gel bakalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Okay, the neighborhood is showed up.
Oo, Infernus falan var lan, bu parayı bulmuş it.
No sign of beat up though, dog.
Check the place over there. You in my space.
You lucky to get now.
I'm a C J, keep right on the move.
Adamın neresine sıkıyorum ben? Bak şu an kafasındayım.
Take it.
Allah Allah.
Put it on the job.
Heh tamam öldü. Abi bir tane daha varmış. Dur önce silahlarını alalım da şunların. Bunlar gitmesin.
Homeboy.
Ah gitti lan.
You want some lead in you, huh?
Git ve B D U P ile yüzleş. B D U P ile yüzleş. B D U P aç lan kapıyı. Aç kapıyı polis.
Say something.
Hey, hey, nah, I ain't had no choice.
İt.
I was threatened. Shit came from the boss, homie.
Abi şerefsiz bizim oyunun
Fuck this motherfucker, man. I'm tired of hearing bullshit.
Nah, man, I'm sorry, dog.
başındayken Ryder'a geldiğimiz adam lan.
Huh?
Smoke's fucking crazy. He paranoid. Just sit in the house thinking other fools want his business.
Where's Smoke?
I can't tell you that.
Man, I'll snatch your fucking tongue out.
I ain't saying nothing, homie, because I don't know. Only his lieutenants know where he at.
I'd have wet your shirt anyway.
Bear! Hey, Bear, get the fuck out here.
What's up, your lordship?
Kill these motherfuckers, and I'll give you a whole quarter sack.
Aa Bear geldi.
Now handle that. Shoot 'em. The fuck is wrong with you? You ain't hear what the fuck I said?
I'm tired of smoking.
Bear, what the fuck you doing?
I'm tired of crack.
Come on, man.
I'm tired of doing your fucking housework.
Helal lan sana. Uf.
Oh, shit.
I'm free!
Man, what the fuck you do that for, man?
C J, man, come on, put me back on the team.
Helal lan sana.
Give me twenty bucks and I'm all yours, man. Blast from the past.
yirmi beş dolar mı? Tabii ki oğlum. yirmi beş doların lafı mı olur?
Hey, let's take a ride, homie. I'ma shoot you somewhere you gonna enjoy.
Gel bakalım gel.
I got Bear's back, man.
All right, I'll see you in a minute, Bear.
Tamam.
Where we going, sweet?
Someplace we can get old Bear back.
All right, I'm down for that.
Tamamdır. Görev geçildi. Artı saygınlık. Şu Infernus'a binebiliyor muyuz? Nasıl binemiyoruz ya? Oo, hocam öyle olmaz ama. Şimdi yine Sweet'in olduğu yerden devam edelim. Şu C J işaretine sonra gidelim. Ananı. Sıkıntı yok, devam. <laughs> Hop. Sen kime sıkıyorsun lan züppe?
I owe you one now, homie.
Neyse dur, seninle sonra şey yapacağız, ilgileneceğiz. Şimdi göreve kaldığımız yerden devam edelim. İn C J. Gir C J. Ölümüne grow. Hadi bakalım.
You gotta love your hood like you love your homies. It's always been that way, and ain't nothing ever gonna change. I done seen it all. What up, C J?
What's up? Yeah, I'm glad to see things back the way they used to be.
Nah, it ain't like it was, but it's gonna be. We still gotta get everybody in the hood back together. I was just telling these cats what's important. We gotta let everybody know Grove is back on the map.
Hold up, don't you think we ought to take it easy?
What?
You know, I got other things in mind. Commitments I made.
Can y'all step outside for a minute? I need to talk to him.
If you don't get this shit together, what you think this place gonna look like? You always did real good leaving jobs half finished.
That's cold, sweet.
Man, we can't take care of this from no bitch-ass rapper's mansion.
Look, the world's bigger than this hood.
This is where our lives begin and where it's probably gonna end. And don't forget where you came from, Mister Uppity-ass nigga.
Now that ain't fair.
Oh. Somebody just crossed out all the writing on the wall, disrespected your hood, and you act like you don't give a fuck. That ain't fair.
Okay. Have it your way. Come on.
Sweet yüzde yüz haklı C J. Mahalleni unuttun sen oğlum. Nereden geldiğini unuttun.
So you got a plan?
Nereden geldiğini unutan nereye gideceğini de bilmez kardeşim, hadi.
Yeah, I got a plan. We gonna roll the Ballas hood and take it back for the Grove.
Okay, let's get those motherfuckers.
Hadi bakalım. Git ve Idlewood'u geri al. Idlewood mu? Idlewood mu? Her neyse işte oraya geri alacağız hadi.
Time to put it to work, C J.
Savaş başlatmak için ballasları vur. Ballaslar değil, ballalar.
Lay it on them squares. Yeah, this is legit, huh?
Bu bir savaş ilanıdır.
Right there. Got a beat on him. Shut that fool up.
Polis abi git ya. Çekil.
These need to get dealt with. Back off, back off. Yeah, just go for your knee. What you saying? Go blast them fools.
Dur beni ezme. Ağzına koyarım senin ben.
Watch me slide over there.
Dur oğlum, arabayı patlatacaksın.
Give me them chips.
Give me no chips.
Hey, dude, keep up.
Sweet'i arkada bırakmadım ya. Of.
Go blast them fools. Oh, shit, I got a gat. Lay it on them fools. Hey, over here, come on, keep up.
Adam ortadan geliyor lan manyak. Mallar nereye gidiyor?
Come on, man, keep up. Them idiots better get fucked with. Hey, over here, come on, keep up.
Lan oğlum çekil şuradan. Heh tamam. Sweet gel Sweet. Arkaya bakalım da. Heh tamam şimdi. Gelin bakalım pis köpekler.
I'm all right, motherfucker.
Respect motherfuckers.
Hold time, fool.
Ölsene oğlum. Bura benimdir artık.
Grove Street Families is back.
Yavaş.
We gotta take another neighborhood back.
Başka bir Idlewood mahallesini daha ele geçir. Ya şuradakini ele geçirelim. Burası güzele benziyor bak şura. Sweet geliyor mu Sweet?
Look out, idiot!
Yukarı diyet. Lan oğlum seni patlayıcıyla öldüreceğim. Atamadım.
Hey, you getting fresh with me, punk?
Böyle ölürsün işte. Aa, buradalar. Gel Sweet. What's up motherfuckers? C J is here.
Give me that grip.
Okay. Aa, arkadan geliyorlar. Aa, zabıta geliyor. Mükemmel eğimim sayesinde.
Busy, C J.
Lay it on them fools.
C J şey Sweet ne güzel koruyorsun lan beni. Bu kadar güzel koruma, tamam mı?
Show them morons what families is.
Aa, duvarın arkasında lan adam.
Roll him up.
Lan oğlum ne yapıyorsun orada ya?
Hey, I had that now. Kill them homeboys.
You in my space.
Hey, pay a nigga. Hey, what you waiting around for? You want some lead in you?
You wanna say something? Cover me, C J.
Them homeboys side.
Keep it busy, C J.
Helal lan sana küçük adam. Ya it, ne yapıyorsun sen burada yine? Ölmedin gitti ya.
Hey, come on, man. I thought we was bang.
Ha. M P beş yeteneği yükseldi. Pratik yapmaya devam et. Tetikçi seviyesine ulaşacaksın. Tabii efendim.
That's going in my retirement fund.
Şu paraları da alalım. Money money money. Şunu da al. O hepsi arkadan geliyor. Oho.
Cover me, C J.
Aa, mermi bitti.
Hey, you need to punk.
Get it, C J. Let's bail back to Grove Street.
Yes, come on bitches.
Hey, give me that paper. I gotta meet some very important records Hey, dude, keep up.
C J is here. Gel buna binelim. Bu araba güzelmiş.
I'ma snap that bitch.
İn lan arabadan. Gevşek.
Better leave Los Santos.
Hadi. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Abicim çekil. Mustafa amca. Sweet gelmişken şuraya da mı alsak ya? Ne var lan?
Yeah, come on. Grove Street is here motherfucker. <laughs> Hadi kardeşim kendine iyi bak.
Yep, O G family handle those ballers.
Johnson boys rolled right over.
Okay, dog, I'm gonna get some sleep. I'm beat. Here, I took this from one of those baller fools.
Hadi git uyu sen.
Probably drug money. Here's your half.
Eyvallah. Hey, beş yüz dolar falan mı verdin? on bin dolar adamın üstünden çıktı. Oha. Oha, anasının gözü. Neyse. Bu bölümde de başka Grove sokaklarını aldık. Artık yavaş yavaş büyük it olan Big Smoke'u öldürmeye doğru gidiyoruz. Bu bölümde burada kalalım. Bir sonraki bölümde artık görüşürüz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Aa, mahallemiz saldırı altında. Aa, dur lan. Ne oluyor oğlum? Dur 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 dur. Ne oluyor lan? Hayırdır oğlum? Kim saldırıyor? Hayırdır oğlum?
Oh, no. I'm scared.
Siz kimsiniz lan? Benim mahallemde bana atar yapıyorsunuz ha?
O G coming through.
Günlerini görürler. Bu bölge sende kalmaya devam edecek.
Time to somebody got
Yes. Bak bak pompalıyla gelmişler. Oha. Evet, o zaman burada kalalım.
Yeah, what's up now, G?
Tamam, hallettim reis. Sıkıntı yok. Bir sonraki bölümde dediğim gibi devam ederiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Bu da böyle bir aksiyon oldu. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.